Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine maden suyu şişesinden yine küçük bir şekil vereceğiz. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Balonlarımızın bazen uç kısmında çok dar olabiliyor. O yüzden şöyle özellikle doğum günü olacaklar için ben şu şekilde bir balon aldım. Şu şekilde yazısı olduğu için çok daha etkili oluyor. Baktım ki uç kısmı çok dar. 2 gün önceden balonu şişirdim. Şu şekilde birazcık normalde birazcık evin içinde hem oyun oynamış olduk. Daha sonrasında şu şekilde tam şu uç kısmını görüyorsunuz değil mi? Tam şuradan makası değdirip keseceğim. Evet. Buradan şişireceğiz. Yavaşça inmeye başlıyor. Burada yakaladım. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi maden suyu şişemizi aldım ve arkasını içerisine doğru ittirmeye başlayacağım. Şu şekilde çok rahat giydirilecek. Çünkü dar olduğu için bizim bunu muhakkak şişirip birazcık da olsa havasını almamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komple şişeyi kapladım. Şuradan da birazcık alabilirsem çok güzel olacak. Evet. Evet arkadaşlar, tam olarak şu uç kısmını birazcık daha yukarıya çıkarıp şuradan aşağı indirirsek tam ortalanacak istediğim gibi. Ya da şöyle ağız kısmına da getirebiliriz gerçi şöyle. Evet, daha şık durdu şöyle. Gördüğünüz gibi komple oldu. Şimdi diğer şişemizi de balonumuzla yapalım hemen. Yine aynı şekilde şu uç kısmından şöyle keselim. Yavaşça indirelim ve şuradan yine ben parmaklarımı geçirmem gerekiyor. Balonun yırtılmaması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şişirdikten sonra bu da girdi hemen. Şu şekilde. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle eğer ki şamdan yapmayı düşünüyorsanız, hani illaki bunu vazo yapacaksınız diye bir kayda bir kural yok. Şamdan yapmayı düşünürseniz eğer evde bu yapıştırıcınız ve sprey oluyor ya, hız yapıştırıcı. Onu direkt şu ağız kısmına koyup şu şekilde göstereyim.
Şu şekilde denk getirebilirsiniz. İsterseniz şu uç kısmına kurdele ya da normal ip bağlayabilirsiniz. Şöyle mumunu üstüne koyabilirsiniz. Yani görüntü bu şekilde olabilir. Dilerseniz altına ve üstüne çay bardağını, pardon, çay tabağını sprey boyayla boyayarak yine üstüne koyabiliyorsunuz. Görsellik tamamen bu şekilde bir olabiliyor. Ya da tek katlı diliyorsanız yine çay tabağını alıp tek renkle boyadıktan sonra bunu bu şekilde ters çevirebilirsiniz ve mumu üstüne koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her türlü şekle girebiliyor. Ya da hazır çiçeklerinizi bu şekilde içerisine ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakikada vazomuz ya da şamdanımız hazır. Şimdiden deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere.